Merhaba arkadaşlar. Fonksiyonel Tıp Akademisi'nin Doğrusu Bu adını taşıyan bu yeni video serisinin ilkinde konumuz market tavuğu. Market tavuğu sağlıklı mı, sağlıksız mı? Biliyorsunuz son yıllarda neredeyse kimse market tavuğu yemiyor ya da yememeye çalışıyor. Bulursa köy tavuğu yiyor ki onu da bulmak hem zor hem de pahalı. Önce şunu ortaya koyalım bu videoda. Bu paylaşım için konumuz bu adeta fabrikasyon hayvan yetiştirip kesmenin etik ve insani yönleri üzerine değil. Bu hayvanların on binlercesini bir arada sosyalleşmelerine izin vermeden, rüzgarı güneşi tanımadan, toprakta eşelenme nedir bilmeden, kısa bir yaşam sürüp de sonunda kesilmeleri doğrusu beni de gerçekten rahatsız ediyor. Ama konumuz bu video için bu değil. Market tavuğunun sağlıksız bir şey olup olmadığı bu konuda söylenenler az mı yoksa abartılı mı? Bunu açığa koymak. Önce bize bu bilgiler nerelerden ulaşmış, nasıl böyle bir izlenim edinmişiz, nasıl bu bilgileri nereden toparlamışız, bunlara bakalım. Burada örnek olarak bir meslektaşımızın medyadaki yazısında ne kadar iri olursa olsun 40 günlük hayvan aslında bir civcivdir. Yani tavuk değildir. Bu da bir civciv irisidir ve yenilebilir değildir. Çünkü bebek yaştaki bir hayvanın metabolizması erişkin hayvan metabolizması gibi olamaz diyor. Tabii bu görüş, yani tıbbi bilgi içermeyen bu yaklaşımı zannediyorum geçerli kabul edemeyeceğiz. Çünkü kuzular da koyun değil ama kuzu yeniyor sonuç olarak. Bu tavuklara ilişkin, civcivlere ilişkin bir şey değil. Tabii diyeceksiniz ki ama bu tavuklar çok hızlı büyüyor ve nasıl olup da bu kadar hızlı büyüyorlar? Hormon mu kullanılıyor? Ne yapılıyor? Genetiğiyle mi oynanıyor? Gerçekten de hızlı büyüyorlar. Örneğin 1925'te standart bir tavuk 4-5 aylıkken ancak 1,5 kilo gelebilirken bugün örneğin Cobb 500 cinsi bir broiler tavuk, bu yeni yetiştirilen tavuk türlerine broilerler deniyor. Henüz 1,5 aylıkken 3 kilograma ulaşarak kesilebilir hale gelebiliyor. Gördüğünüz gibi 1957, 1978 ve 2005'te bu tavukların neticede ulaştığı şekil ve büyüklük bayağı farklı. Bu tavuklara bugün için bu et tavuklarına broiler tavuklar deniliyor. Bu nasıl olup da bu hale gelebiliyor? Hepimizin kafasında bunların genetiğiyle oynandığı ya da hormon basıldığı yönündedir. Bunu anlamanın çok kolay bir yolu çevremizdeki onlarca cins, tür köpeğe bakmak. Bunların hepsinin atası aslında kurt. Yani bugünkü modern kurtların da atası olan fakat bugünkü yüzlerce çeşit köpek türünün de atası olan bir kurt. Bugünkü yüzlerce çeşit köpek, birbirinden çok değişik bu köpekler nasıl ortaya çıktı arkadaşlar? Belki farkında değiliz birçoğumuz ama henüz birkaç yüzyıl öncesine kadar bu köpeklerin hiçbiri ortada yoktu.
En azından bundan 500 yıl önce, 1000 yıl önce, çok kısa süreler bunlar, hiçbiri ortada yoktu. Peki bu birbirinden çok farklı görünümdeki ve özellikteki bu köpekler nasıl ortaya çıktı? Şöyle ortaya çıktı arkadaşlar. Bunların genleriyle falan oynanmadı bundan 200 yıl, 300 yıl önce. Eğer burada soldaki gibi uzun kulaklı, sevimli bir arkadaş istiyorsanız, köpeklerden uzun kulaklı ve sevimli, iyi huylu olanları seçerek bunları çiftleştirirsiniz. Onların da yavrularından uzun kulaklı ve sevimli olan, en uzun kulaklı, en sevimli olanları seçip onları çiftleştirirsiniz. İstediğiniz şekle en yakın olanları çiftleştire çiftleştire varacağınız yer burasıdır. Ve sonuçta bu hayvanları bu şekilde bir saf ırk haline getirdikten sonra kendi arasında çiftleşerek belli bir tür tanımlayabilirsiniz. Yok, şapşal bir şey isterseniz, şapşal ve sevimli, sağdaki gibi hayvanları seçip bunları çiftleştirerek sonuçta böyle bir tür elde edersiniz. Eğer size güçlü yay gibi av yeteneği ve sezgileri güçlü, böyle bir avda size yardımcı olacak bir hayvan lazımsa bu özellikleri olanları sürekli çiftleştirirseniz, onların da yavrularını seçip onları çiftleştirirseniz sonuçta böyle bir tür elde edersiniz. Bizim kangal köpeği de aslında farklı bir şekilde elde edilmemiştir. Kangal köpeği diye bir şey de gerçekte tabiatta yoktu. Biraz önce gösterdiğimiz bu hayvanlar ve broilerlar da farklı bir şekilde elde edilmedi arkadaşlar. Şu gördüğünüz fotoğrafa bakarsanız durumu anlatmak çok kolaylaşacaktır. Bu iki hayvan iki farklı tür ve pekala ikisi de 1 yaşındadır bu fotoğrafta. Peki sizce ilk bir ayında, 2 ayında, 3 ayında hangi hayvan daha hızlı büyümüştür? Peki bu sağdakinin genleriyle oynandığı, GDO'lu olduğu falan nedeniyle mi? Hayır. Geçmişinde son birkaç yüzyıldır hep bu şekilde iri hayvanlar çiftleştirilerek bu elde edilmiştir. Cevap bu kadar basit. Tabii ki bugünkü broilerlerin bu kadar iri olabilmesinin %85-90 oranındaki nedeni bu. Bunun dışında yemlerinin, proteinlerinin, vitaminlerinin, bulundukları yerdeki ısının, nemin, hastalıklardan korunmanın, bunlardan da %10-15'lik veterinerlik bilgisindeki, tıp bilgisindeki, beslenme bilgisindeki ilerlemelerin bu hayvanların hizmetine sunulmasıyla böylece çok daha iri, çok daha hızlı büyüyen, aynen burada sağdaki fotoğraftaki köpek gibi hızlı büyüyen türler elde edilebiliyor arkadaşlar. Bunun yanıtı aslında bu. Sadece seçici çiftleştirme, yani bir başka deyimle ıslah sayesinde. Peki başka neler söylüyor?
Burada sağlıklı beyaz et denilerek yenilen bu iri civcivler yüzünden eklem sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Hatta yürüyemez hale bile gelebilirsiniz. Hayvana verilen antibiyotiğin kalıntısıdır bu diyor. Böyle bir görüş var, saygımız var. Ancak dünyada bugün kırmızı etten daha fazla yenen bir et, tavuk eti ve <laughs> dünyada tavuk eti yiyen yüz milyonlarca kişi içinde eklem sorunlarıyla karşılaşan biri ne ben duydum tıp çevresinden, ne böyle bir şey bildirildi, ne de çevremizde böyle bir şey gördük, duyduk. Tavuk eti diyor, yediği için yürüyemez hale gelen, hayvana verilen antibiyotiğin eklemi eritmesine gelince bu hayvanlar 6 haftada kesil, 6 hafta antibiyotik verdiğimiz <laughs> yüzlerce binlerce insan var. Bunların eklemlerinin eridiği doğrusu doktor olarak bizim aklımıza bile gelmiyor. Şimdi başka neler var acaba altı dolu olan şimdi? Piliçlerin hızlı büyüdüğünden bahsettik. Fakat önce piliçlerin hızlı büyümesi iyi bir şey mi değil mi? Yani bunun genetiğiyle oynanmasından olmadığını anladık. Peki iyi bir şey mi değil mi? Arkadaşlar, piliçlerin hızlı büyümesi çevre için, dünya için çok iyi bir şey. Çünkü bu piliçlerin yem et çevrim oranı eskisinden çok daha yüksek. Bu sayede çok daha az yem kullanılıyor ve aynı miktarda et elde etmek için eskisinin yarısı yem kullanılıyor. Bana ne kardeşim diyebilirsiniz. Bunu üreten, bu etleri üreten fabrika versin parasını, daha fazla yem harcasın. Beni ilgilendiren bir şey yok diyebilirsiniz. Ama durum öyle değil. Çünkü bu yemler için çok daha az verimli toprak israf ediliyor anlamına geliyor. Çoğunluğunuz bilmiyordur ama Amerika'da ekili toprakların %70 ila 75'i hayvan yemi için kullanılıyor, biliyor musunuz? Bunlar için kullanılan su, bunlar için harcanan mazot, gübre, pestisit, bunların sonucunda daha az atık ve daha az gaz emisyonu, yani ozonun delinmesi, mevsimlerin değişmesi gibi etkiler çevre ve dünya üzerinde her elde ettiğimiz kilogram et için düşmüş durumda arkadaşlar. Bunların hepsi çevre ve dünya için doğru şeyler. Karşılaştıracak olursak 1 kilo canlı hayvan elde etmek için 2,5 kilo et, 2,5 kilo yem kullanılırken bu dana etinde, kırmızı ette 10 kilo ve 1 kilogram yenebilir et elde edebilmek için 4,5 kilogram tavuk yemi kullanılırken bu danada tam 25 kilogram ve çok daha fazla su, çok daha fazla mazot, çok daha fazla toprak anlamına geliyor. Peki bir başka soru. Tavukta hormon kullanılıyor mu?
Arkadaşlar, hormonlar protein yapısında olabilir. Örneğin büyüme hormonu ya da işte insülin gibi. Bunları zaten ağzınıza aldığınızda, ağızdan aldığınızda hayvanların yemine katılacak olduğunda bunlar sindirim sistemine parçalanır. Sistemine geçmez. Yani ağızdan bunları alıp da büyüme hormonu biz tıpta da kullanıyoruz. Fakat bunlar ancak enjeksiyon şeklinde kullanılıyor. Büyüme, gelişme geriliği gösteren çocuklarda, gençlerde hastalıklar olduğunda büyüme hormonu kullanılabilir. Fakat bunu ancak enjeksiyon şeklinde verebilirsiniz. Buradaki on binlerce tavuğun peşinde enjeksiyon şeklinde koşmak tabii ki mümkün değil. Diğer östrojen, işte testosteron falan gibi hormonlara gelince hiç de ekonomik değil arkadaşlar. Bu hormonları kullananlar, bilenler bunların hiç de ucuz şey olmadığını bilirler. Türkiye'de ve dünyada tavukta hormon kullanımı diye bir konu yoktur. Böyle bir şikayet, bildiri, saptama yapılmamıştır. Peki bize piliç diye yutturdukları 15-20 dakikada nasıl pişiyor demiş burada meslektaşımız. Burada esas sorun bu hızlı pişmenin açıklanmasında. Nasıl oluyor da 15-20 dakikada pişiyor bu piliç diyor. Şimdi bu tabii ki çok çok yaygın bir soru. Hep karşılaştığımız bir soru. Arkadaşlar, Afrika'da bugün yamyamlar var mı bilmiyorum. Zannederim yok. Ama bir gün yamyamlara ben yakalanacak olursam ve beni kazana atarlarsa valla 10 dakikada pişeceğimi hiç zannetmiyorum. Ama yani eğer yakaladık beni 6 aylık bebekken yakalayıp da o kazana atsalardı herhalde çok daha hızlı pişerdim. Bunun nedeni net. Bebekte yaşlıya göre 45 günlük tavukta 4 yaşındaki tavuğa göre kas liflerinin arasındaki miyofibrillerde çok daha az bağ dokusu vardır. Yani amiyane tabirle kartlaşmamıştır. Sertleşmemiştir. Bu yüzden o kas lifleri çok kolayca pişerek birbirinden ayrılabilir. Halbuki kart bir tavukta ya da kart bir insanda pişirsen de kas lifleri arasında bol miktarda bağ dokusu olduğundan uzun sürede pişecektir. Peki bu bir dezavantaj mıdır, avantaj mıdır? Valla genç biri yiyorsa o tavuğu arkadaşlar, ister kart olsun, ister öbürü olsun, körpe olsun, 45 günlük bir tavuk olsun hiç fark etmez, sindirecektir. Ama yaşı ileri biri yiyorsa protein sindiriminde sorunlar vardır ve kolayca pişen, arasındaki bağ dokusu zayıf olan bir proteini, tavuk etini çok daha rahatlıkla sindirecek ve kendisine protein olarak kazanım sağlayacaktır. Bu açıdan bunu bir dezavantaj değil de olsa olsa avantaj olarak görmek lazım. Aslında olan biten şu arkadaşlar, tavukların yumurta verimleri, köylük yerde tavukların yumurta verimleri, tavuk denen şeyin, yaratığın yumurta verimi, bütün yaratıklarda öyle aslında, 1,5-2 yılda aslında sona erer. 3 yıllık bir tavuğun sana yumurtlayacağı için senin ona yem vermene değmez, ekonomik olmaktan çıkar. Bu yüzden 3 yaşında, 4 yaşında bir tavuğu köylü aslında beslemeye devam etmek de istemez ve bu şekilde aslında yaşlanmış olan tavukları gayet güzel fiyatlara köy tavuğu isteyenlere satar arkadaşlar. Peki bir başka soru, tavuk piştiğinde neden jöle birikmiyor? Arkadaşlar, broiler piliçlerde, yani bu yeni tür piliçlerde karın bölgesi yağı seçici çiftleştirme sonucunda ortaya çıkarılan bu türlerde karın bölgesi yağı normalde %5,6 iken %2,6'ya düşmüştür. Ve göğüs eti oranı tüm ağırlık içinde %14'ten %21'e çıkmıştır. Bu nedenle çok daha az yağlı ve çok daha net et içeren bir yaratık haline gelmiştir. Bu nedenle tabii ki bu türler pişirildiğinde üstte jöle ve yağ birikmiyor. Buna siz bir dezavantaj gözüyle bakabilirsiniz. Eski tavuklardaki o yağlı, jöleli tadı arıyor olabilirsiniz. Fakat biz burada sağlık açısından incelediğimiz için bu tavuklardaki bu durumu ben artı olarak kabul ediyorum arkadaşlar. Bir başka soru, tavukta arsenik var mı? Buna medyadan yanıt arayacak olduğumuzda bir meslektaşımız test edilen tavukların %50'sinin karaciğerinde en tehlikeli kanserojen madde arseniğin bulunduğunu söyledi diyor. Ve başlık da kocaman bir başlıkla tavuk kanser saçıyor. Peki bu nereden geliyor? Gerçekten tavuklara arsenik diye bir şey veriliyor mu? Yakın zamana kadar Amerika'da ve birçok ülkede gerçekten veriliyordu arkadaşlar. Roxarsone diye içinde arsenik bulunan bir ilaç tavuklarda hem parazitlerin gelişimine engel oluyor hem de kilo almasını artırıyordu. Fakat Roxarsone uzun zamandır Amerika'da yasaklı. Burada Uludağ Üniversitesi'nin Besin Hijyeni ve Teknolojisi Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Tayyar, Roxarsone Avrupa Birliği'nde 2002 yılına kadar ruhsatı olan bir ürün olup bu tarihten sonra yeniden ruhsat verilmemiştir. Yani 13 yıldan beri bu yem katkısı Avrupa Birliği'nde kullanılmamaktadır diyor. Peki yurdumuzda nasıl? Yurdumuzda ben söyleyeyim arkadaşlar, yasaklanmış durumda değil. Neden değil biliyor musunuz? Hiç girmemiş ki yasaklansın.
Mustafa Hoca ne diyor? Ülkemizde ise ruhsatlanmamıştır bile. Ülkemizde zaten hiçbir zaman kullanılmamıştır diyor. Arsenik ülkemizde ciddi bir sorun arkadaşlar. Fakat bu tavukla falan değil. Örneğin burada Ege bölgesi suları, kuyu sularında çok yüksek arsenik bulunduğunu görüyorsunuz ve sabahtan akşama tavuktan başka hiçbir şey yemeyen bir insan şu kuyu sularından 1 litre su içmekle alacağı arseniği alamaz. Bu tabii sadece Ege bölgesine ait değil. Burada Rize'de arsenik oranı 27 kat fazla çıktığı halde şifalı diye içilmeye devam eden, kuyruğa giren insanlarımızı görüyorsunuz. Peki tavukta antibiyotik kullanılıyor mu? Bunun da yanıtını hocamızdan alalım, Mustafa Tayyar hocamızdan. Mustafa Hoca da antibiyotiğin Türkiye'de sadece tedavi amacıyla kullanıldığını, 1996'ya kadar kullanılıyordu. 2006'da son iki antibiyotiğin de yasaklanmasıyla bugün sadece hastalanan tavuklara tedavi amacıyla antibiyotik kullanıyor ve Türkiye'de belki merdiven altı şurada burada nerede ne varsa bilmiyorum ama tavuk üretiminde güvenilir bildiğimiz üreticilerin hiçbiri bugün antibiyotik kullanmıyorlar. Peki Mustafa Hoca'nın bunlar hakkındaki yorumu ne? Bu tip haberler çıkaran uzmanların bir süre sonra hasta sayılarında inanılmaz bir artış olduğuna, vizite ücretlerinde ve kitap satışlarında bir artış olduğuna dikkat çekmek istiyorum. Altını çizerek söylüyorum. Söz konusu yem katkı maddeleri Türkiye'de kullanılmıyor diyor. Market tavuğu hakkında araştırıp bulabildiklerimi sizlerle paylaştım arkadaşlar. Bu bilgiler ışığında karar sizindir. Örneğin ben artık pek tavuk yemiyorum. Nadiren yiyorum ama bunun sebebi tavuğu artık pek sevmemem. Çocukken bu çok zor bulunan bir şeydi. O zaman zor bulunduğu için daha keyifli, lezzetli gelirdi. Şimdi öyle değil. Bulduğumda ama gönlüm rahat yiyorum. Evet, doğrusu bu arkadaşlar. Doğrusu bu serisinin önümüzdeki örneklerinde monosodyum glutamattan bahsedeceğiz. Yani Çin tuzu denilen katkı maddesi. Bu gerçekten zararlı mı söylendiği kadar yoksa az bile mi söylenmiş? Ondan sonra arkadaşlar taş devri diyeti diye bir şey var biliyorsunuz. Gerçekten mağara insanı gibi mi beslenmeliyiz? Doğrusu bu mu? Bu mantıklı bir şey mi? Bunu mu yapmaya çalışmalıyız? Bunu konuşacağız. Bir başka videoda HDL, LDL kolesterolüm yüksek ama HDL kolesterolüm yani iyi kolesterolüm de yüksek. O beni kötü kolesterolün etkilerinden koruyacaktır. Onun için bu benim için önemli değil fikri doğru mu değil mi? Bunu inceleyeceğiz. Bir başka videoda gene doktorlar arasında bile yaygın bir düşünce olan alkolün fazlası değil ama azının sağlık için yararlı olduğu bilgisi var. Bu bilgi nereden geliyor? Bunun da altı dolu mu değil mi? Bunları konuşacağız hep birlikte arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza hem abone olun, abone olmakla lütfen yetinmeyin. Bu videolardan tanıdıklarınızı sosyal medya yoluyla haberdar edin, onlarla paylaşın ve bu bilgilerin, doğru bilgilerin, doğrusu bu olan bilgilerin yayılmasına sizin de katkınız olsun. Görüşmek üzere.